Cedid Mahallemiz muhtarlığını ve mahalle esnaflarımızla beraber vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Özellikle mahallemizin çözüm bekleyen sorunlarını yerinde görme imkanı bulduk. Özellikle park ve bahçeler konusunda talepleri topladık. Bir an önce mahallemizin hak ettiği seviyeye gelmesi konusunda vatandaşlarımızla beraber çalışmaya devam edeceğiz. Özellikle Kıbrıs Caddesi olarak bilinen ve şehrimiz için çok önemli bir değere sahip olan caddemizin yeniden düzenlenerek şehrimize kazandırılması ve buranın ayrı bir projeyle değerlendirilmesi konusunda vatandaşlarımızın ve esnaflarımızın talebini aldık. Mahallelerimize sahip çıkılması konusunda özellikle hemşerilerimizin desteklerini beklediğimizi de ifade etmek istiyorum.
Başkanım, Allah razı olsun, sağ olun, var olun. Tarih yazdınız. Ben 3 dönemdir muhtarlık yapıyorum. Siz sahip çıktınız, böyle detaylı olarak çıktınız, daha çok detaylı. Dertlerimize derman aramak için. Noktaları gösterdim. Noktaları not aldınız. Bunlar çözüm bulunduğu zamanınız. Allah bilim ki razı olsun. Tüm başkan yardımcılarıma ve siz şahsınıza özellikle teşekkür ederim.